İsmim Hasan Gümüş. Asgari ücretin işverene yansıması tabii ki olumsuz yönde etkilendi. Esnaflarla ilgili herhangi bir iyileşme olmadığı için bir çalışanın dört beş bin lira bir maliyeti oldu. Bu da ister istemez ürünlere yansıyacak. Yansıyor da zaten şu an zaten ürünlerde de zamlar da geldi. Devletten biz ne istiyoruz? İyileştirme istiyoruz. Esnaflara da bir kolaylık istiyoruz. Asgari ücretin sekiz buçuk olması piyasaya çok bir etki yapmadı. Çünkü otomatikmen ürünler de çıktığı için insanların alım gücü de azaldı.
İsmim Faruk. İşveren imalatçıysa zam yapacak. Başka bir yansıması olmaz. Çıkan yeni sezon ürünlere yüzde otuz gibi bir zam yapıldı. Daha asgari ücret açıklanmadı.
İsmim Oğuzcan Özmen. Şu anda beklediğimiz zamlar normal zamlar, yani sekiz bin beş yüz. Şu anda bizim için olması gereken fiyatlar. Yılbaşından sonra beklentilerimizi bekliyoruz. Yani gelecek zamlara göre, e, iş durumuna ve potansiyeline göre ancak yılbaşından sonra konuştuklarımızı netleştirebiliriz.
Adım Adem. E, çalışan için bu asgari ücret bugün çok ciddi bir rakam. Refah düzeyini yakalamak için iyi bir rakam bana göre. Hatta e, bir evde iki tane çalışanın olduğunu düşündüğünüzde ortalama on yedi bin lira rakamın eve girdiğini düşünürseniz bugün şu anda böyle bir rakamı evine sokabilen esnaf yoktur. Kar olarak. İlerleyen günlerde ne olur, ekonomi bunu e, nasıl karşılar? Market raflarındaki durum ne olur, hane halkına yansıması ne olur onu bilemiyorum ama bugün için çok ciddi bir rakam. İşveren için bunu ele alalım. Dediğim gibi böyle bir kazanç sahibi olan işveren şu anda yok. Olmayınca haliyle bu da işverene farklı tedbirler alma noktasına sürükleyebilir. Bunlardan ilk akla geleni biraz daha ekonomik tedbirlerini sıkılaştırıp belki eleman azaltmak, elemanlarını yarı zamanlı çalıştırmak gibi falan bu tip sıkıntılara sürükleyebilir. Yani işveren olarak söyleyeceğim o ki bu e, asgari ücrete yapılan yüzde elli zam ciddi manada bir buhrana sebep olacaktır gibi görünüyor. Malumunuz sadece maaşla da bitmiyor. Sigorta primlerindeki ciddi bir artış ki sigorta primi geçen yılın asgari ücretinin bir buçuk katı oldu şu anda. Bu da can yakan, bel büken bir durum. Esnaf için çok zorlu bir sürecin içerisindeyiz.
İsmim Ünye'nin manav esnaflarından Manav Yaşar Keleşoğlu. Benim de halde dükkanım olarak e, dört tane asgari ücretten çalışan işçim olarak bizdeki maliyeti on bir küsur lira civarında öyle hesap ettik biz. Hatta kendi evladım da Eskişehir Şehir Hastanesi'nde asgari ücretten çalışan birisi olarak yani hem sevincim var hem gerincim var. sekiz buçuk milyar para, sekiz bin beş yüz altı lira güzel para yani. Ama bunun karşılıklı olması lazım. Bak asgari ücretin sekiz buçuk lira olduğu gün hemen kasaplar eti yüz seksen beş liraya çıkarttılar. Mesela ben kendim emekliyim. Öyle ocağın dördünü iple çekiyorum. Bize de ne kadar zam olacak diye. Ama bu karşılıklı anlayıştan Bilerek de ne olacak? Hükümetimizin, devlet büyüklerimizin çok büyük yaptırım yaptırması lazım. Bu şekilde bunu art niyetle kullananlara. Ama e, genel olarak benim fikrimi sorarsanız sekiz bin beş yüz altı lira yüzde elli dört zam çok iyi bir rakam yani.
Yani şimdi sekiz buçuk lira işveren olarak çok yüksek bir meblağ olarak değerlendiriliyor genelde de. Tabii biz de öyle görüyoruz ama fiyatların artışları, enflasyon oranı şöyle orantıladığımız zaman aslında biraz işçi kesimine haksızlık olur.
Ücretin sekiz bin beş yüz olması bize tabii ki de kötü yansıdı. Ama bir açıdan düşündüğümüzde de çalışan kişiler sekiz bin beş yüzle geçinebilecek mi? Bu nereye kadar yeterli olacak? Bu da bir mesele. Aynı şekilde biz de bu sekiz bin beş yüzü nasıl vereceğiz? Bu da ayrı bir mesele. Bakalım bundan sonrası, yılbaşından sonra diyelim. Ee, Ocak ayı da yaklaştı. Yılbaşından sonrası her şeyin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.